Merhaba. Bu dersimizde geri al ve yinele işlemlerinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Bu işlemleri evde çalışırken belli bir metne ihtiyacımız olacak. Eğer elimizde hazır metin yoksa ekrana şunu yazıp Enter tuşuna basarsak çalışmak için ihtiyacımız olan metni elde etmiş oluruz. Bu da Word'ün güzelliklerinden biri. Evet, eşittir rand yazıyoruz. Parantez açıyoruz. Araya iki basamaklı bir sayı yazalım. Mesela 13 yazıyorum ben. Sonra da parantezi kapatıyoruz. Parantezler üst karakter olduğu için klavyemizde bulunan Shift tuşuna basılı tutarak 8 ve 9 tuşlarına basıyoruz. Evet, metnimiz de geldi. Diyelim ki ben birinci satırı yanlışlıkla sildim. Word'de herhangi bir işlem yapmadan önce seçme işlemi mutlaka yapıyoruz. Seçme işlemini de farenin sol tuşuna basılı tutarak fareyi sürükleyerek istediğimiz kısmı seçme şeklinde yapabiliriz. Evet, ilk satırı blokluyorum ve Enter'ın üstünde bulunan Backspace tuşuna basıp siliyorum. Diyelim ki ben bu satırı yanlışlıkla silmiş oldum ve geri getirmek istiyorum. İki yol var. Birincisi, kontrol tuşuna basılı tutarak Z tuşuna bastığımda yaptığım işlemi geri alıyor. Hızlı erişim araç çubuğu üzerinde bulunan şu düğmeye bastığımda geri alma işlemini gerçekleştirmiş olurum. Ya da geri getirdiğim bu metni tekrar silmek istiyorum. Bunun için de yinele işlevini kullanacağım. Bunun için de iki yol mevcut. Kontrol tuşuna basılı tutarak Y tuşuna bastığımda geri getirmiş olduğum yazıyı tekrar silmiş olurum. Ya da yine hızlı erişim araç çubuğu üzerinde bulunan şu düğmeye bastığımda da geri alma işlemini gerçekleştirmiş olurum. Bir örnek daha yapalım. Mesela şu kısmı seçelim ve rengini kırmızı yapalım. Şurayı da aynı şekilde kırmızı yapmak istiyorum. İki yoldan herhangi birini kullanarak bu işlemi yapabilirim. Ya şurada gördüğünüz yinele düğmesine tıklıyorum. Evet. Ya da CTRL tuşuna basılı tutarak Y tuşuna basıyorum. Evet, bakın aynı işlemi burada da yinelemiş oldum. Yaptığım işlemi beğenmedim, geri almak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Yine iki şekilde yapabilirim. Ya şu gördüğünüz düğmeye basıp yaptığım işlemi geri alıyorum. Ve evet, rengi tekrar siyaha döndürdüm. Ya da aynı işlemi klavyeden kontrol tuşuna basılı tutarak Z tuşuyla da yapabilirsiniz.